Merhabalar, ben Konya Akşehir'de Kaplan Bilgisayar olarak iki bin dokuzdan itibaren bilgisayar ve güvenlik sistemleri, tablet tamiri, bilgisayar tamiri olarak işletmeye çalıştırıyorum. İşletme sahibi kendimim. Üç gün önce bir müşterim tablet tamir için getirmişti. Ekran kırıktı. Ekran kırık tamir için getirdi. Servise aldık, servise söktük. Bataryası bir tanesi şişmiş, on nokta bir inç bir tablet. Ekran değişimi sırasında batarya alev aldı. Ee, o esnada ben de o alevin üzerime, üzerime gelmemesi için ön tarafa attım. Daha sonra dışarı çıkardım tableti. Tablet yanarak söndü. Ee, sonra tekrar içeriye geri aldım. Ee, yanan bataryayı değiştirdik, ekranı değiştirdik. Çalışır bir şekilde müşterimize teslim ettik. Ee, bunun sebebi büyük ihtimalle e, orijinal şarj aleti kullanmamaları, amperi yüksek şarj aleti kullanmaları sebebiyle e, batarya şişmeye sebep olmuş. Bize denk geldi. Burada böyle bir sorun yaşadık. E, ucuz atlattık diyebiliriz.
Peki e, tablet kullananlara ya da bu tür e, cep telefonu, tablet kullananlara bu tür olayların evde olmaması için neler tavsiye edersiniz?
Yani orijinal şarj aletlerini kullansınlar. E, onun haricinde çok uzun süre şarjda bırakmasınlar. E, bu şekilde kullanırlarsa bir sorun yaşamazlar. Ve marka ürün kullansınlar.
Peki bu tür bir olay evde olsaydı nelere yol açabilirdi?
Büyük ihtimalle ev yangınına ya da e, elinde olursa e, eli ve yüzü çok şiddetli yanabilirdi.